Mesela tıp kitabının kaynağı insandır. Demek ki bir kitabın kaynağı kendisi kitaptan önce kitap olması lazım. Fiziğin kaynağı, fizik kitabının kaynağı gene doğadır. Yüksek ziraat mühendisinin kaynağı gene şu mevcudattır. Şimdi bu doğa kendisi bir kaynak kitaptır. İnsanoğlu kütüphanesini buradan yazdı. Adam beynine bakarak, beyne bakarak altını üstünü araştırıyor ve beyin cerrahisi, profesör oluyor. Bu profesör dese ki benim alim olmama sebep olan beyni cahil birisi yaptı dese ayıp olmuyor. Cahilin yapmış olduğu bir eserden profesör yetişir mi? Mümkün değil. Kainat demek ki bir kitap gibi. Şimdi bu kainat kitabında biz dolaşırken bakalım şu mevcudattan Allah'ı gösteren, Allah'ı tanıttıran taraflarına bakacağız. Diğer fenle farkımız şu. Mesela adam ağaca bakıyor, ne özelliği var, yaşı ne kadardır, ne ben bundan nasıl istifade edebilirim, ne meyve verir vesaire. Bunu araştırıyor, bunun uzmanı oluyor, onun adı da unvanı yüksek ziraat mühendisi oluyor. Peki varlığı bildi, mevcudu bilirse yüksek ziraat mühendisi ise o ağacı yapan nasıl mühendis olması lazım? İşte okuyacağımız dersin farkı şu. Ağacı yapanı tanımak ağaçla. Ağaçla ağacı yapanı tanımak da o ağaçtan daha arkadaki hakikat, yani marifetullah dersi. Yani imanın kuşağı, onu okuyacağız. Şu kainata gelip Rabbini anlamaya çalışan yolcu semadaki, boşluktaki rüzgara bakar görür ki, rüzgarlara bakar görür ki nasıl yapmış? Yani değerlendirmediğimiz, hiç düşünmediğimiz şu rüzgar. Arkadaşlar olmasa ne olur? Yani rüzgar olmasa süpürge makinesiyle rüzgar yapabilir miyiz? Şimdi bakar ne görüyormuş bakalım, rüzgara bakıp görüyor. Hava o kadar çok vazifelerle gayet hakimane, kerimane istihdam olunuyor ki. Yani havada o kadar harika vazifeler ve hikmetli vazifeler var ki güya o cansız havanın şuursuz zerrelerinden her bir zerresi bu kainat sultanından gelen emirleri dinler, bilir, hiçbirini geri bırakmayarak o kumandanın kuvvetiyle yapar ve intizamla yerine getirir bir vaziyette zeminin bütün nüfuslarına nefes vermek. Bak mesela öyle bir işler yapıyor ki şuursuz hava şuurlu iş yapıyor. Şuursuz sebep şuurlu hareket yapıyorsa demek ki onu çalıştıran şuurlu birisidir. Arkadan gizli bir el var. Mesela ağaç çamuru yer, meyve uzatır sana. Ağaç nereden bilecek ki senin midenin kimyasını? Ağaç sana nereden bilecek ki gözünün zevkini ki sana uygun bir meyve yapsın? Ha şimdi havaya bakıyoruz, havaya şuursuz. Ama yaptığı icraat, yaptığı faaliyet şuurlu bir eser. Hiç kimse demez ki bu manasız şu havaya bak ya. Demez yani.
Ama bir bakıyoruz ki bir tanesi şu. Öyle emirleri dinler, bilir, hiçbirini geri bırakmayarak. Bir tanesi şu. Bütün nefes alıp verenlere nefes vermek. Öyle bir nefes ki ağaçlar da kullanıyor, hayvanlar da kullanıyor, insanlar da kullanıyor. Bedava. Hava bedava. Güneş bedava. Cenab-ı Hak dese ki günde 500 defa nefes alacaksınız. Kontrollü. 500'den sonra tamam. Ertesi güne kadar baygınsınız, ölü gibi. Ertesi günde gene hakkınız olunca ayağa kalkacaksınız. Böyle kimse kullanmaz. Tutar tutar konu. Niye? Kimse de konuşmaz. İkide bir nefes şey yapar. Değil mi? Kontrolü hakkı bağlasa. Hani konuşmayı kontrole bağlasa Cenab-ı Hak. Dese ki yalan konuştun. Günde 100 kontrol var herkese. Yalan konuştun 10 kontur. Gıybet ettin 5 kontur. Normal konuştun 1 kontur. Kim konuşur? Öyle yapsaydı Allah, sayaca bağlasaydı insanın şahsiyetine yakışmazdı. 1. Nefes alıp verenlere nefes vermek. 2. Zihayata, canlılara lüzumlu bulunan hararet, ziya ve elektrik gibi maddeleri ve sesleri nakletmek. Yani bakın, sıcaklığı kim getiriyor? Hava. Hava getiriyor. Sonra sesleri kim getiriyor? Işığı kim getiriyor? Bu kadar radyo ve televizyon dalgaları var. Hiçbir tanesi birbirine karışmıyor. Allah aşkına şöyle düşünün. Beyaz kağıt. Kalemi tak diye bastım. Bir nokta. Tekrar aynı noktaya bir kalem bassam, aynı hiç bozmadan, aynı yere nokta bassam karışmayacak mı? Aynı yere nokta basıyor. Karışır. Noktadan daha ufak olan şu havada binlerce radyo dalgası, binlerce şimdi televizyon dalgası, cep telefonları dalgası, vericiler, hepsi aynı noktada olduğu halde niye karışmıyor? Bu o anda da ışığı naklediyor. Bu hava zerresinde bir sürü radyo dalgaları var mı? Var. Çünkü açın burada çalar. Bu çaldığına göre hava dalgası hazır. Bu hava dalgasında binlerce dalgalar olduğu halde aynı anda ışığı yayıyor, sıcaklığı yayıyor, benim sesimi yayıyor, kokuyu yayıyor. Aynı noktaya bu kadar vazifeler yüklendiği halde niçin şaşırmıyor, karışmıyor? Peki bu hava ne yaptığını biliyor mu? Hayır. Ama şuurlu ve akıllı icraat yapıyor. Mesela sığırın yaptığı iş. Ot yer, su içer. Başka bir şey yaptığı yok. Ama bakıyorsun eti ondan, kemiği ondan, derisi ondan, kanını ondan, tüyünü ondan, kendisi gibi bir yavruyu ondan. Şuurlu iş yapıyor ama kendisi şuursuz. Bilmez ne yaptığını. Ahıra bağlarsınız böyle demez ki bir de beni böyle bağlayın. Böyle bir derdi yok yani. Ama öyle bir teknoloji icraat ediliyor ki üzerinde insanoğlu yapamıyor. Hatta diyoruz ki ona ver o deri montunu. Hayvanın deri montunu alıp biz giyiyoruz. Demek ki ışık, elektrik maddeleri, sesleri nakletmek. Sonra nebatatın telkini vasıta olmak gibi. Bir de bitkilerin döllenmesine.
Rüzgarla veya böceklerle aşılanıyor. Bunu da dölleniyor mesela. Horoz gibi mahlukaların havayla döllenmesi gibi çok külli vazifelerde ve hizmetlerde bir desti gaybi tarafından gayet şuurkârane, alimane, hayatperverane istihdam olunuyor. Yani icraata baktığın zaman bunu kullanan, çalıştıranın şuurlu olması lazım. Niye? Şuurlu işler yapıyor. Peki en bariz bir antika tarafı da şu havanın. Armutun yaprağına giriyor. Aynı şey, aynı işçi, aynı eleman. Şeftalinin yaprağına giriyor. İnsanın ciğerine giriyor. Yani aynı şey çeşitli yerlerde nasıl farklı farklı iş yapıyor? Neye benzer? Bir adam düşünün. Schweinfurt'ta ne kadar tezgah var? Sanayi, fabrika demiyorum, tezgah. Hiç böyle şaşırmadan hayatta hiç görmemişti. Hiç geldi. Nereden? Türkiye'den geldi. O tezgaha gitti, şaşır, tak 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 girer girmez o tezgaha giriyor, tak tak çalışıyor, o tezgaha gidiyor. Aynı yani. Ya bir tezgahın çalışması bilmen için bütün o tezgahların çalışma şekline göre ayarlanmış. Bileceksin yani. Bir şuurlu insan, akıllı insan daha önce tanımadığı, bilmediği fabrikaya girerse ilk önce tuvaletini, yemekhanesini, soyunma odasını, nerede çalışacağını öğrenir. Daha tezgahı sonra. Ama hava gelir gelmez yaprak fabrikası. Yaprak mı harika, makine mi? Yaprak yapamazlar. Bir yaprağı insanoğlu yapamaz. Bırak yaprağı, kopan yaprağı yapıştıramaz şu andaki teknoloji. Şimdi hava zerresi fabrikaların tezgahı gibi şeftaliye ayrı bir özellik var. Yani şeftalindeki fabrika diyelim ki patiska fabrikası olsa, kumaş fabrikası. Armut ağacındaki çalışma şekli de ayakkabı fabrikası. Üzüm fabrikası da gözlük fabrikası kabul edin. Bir işçi hemen oraya gidiyor, o tezgah tak tak çalışıyor, ona gidiyor hemen çalışıyor. Hiç acemilik çekmiyor. Dersin ki gaybi bir el çalıştırıyor bunu. Bir de bu işin yapan hava aklı yok. Kim demiştir ki havanın aklı var? Aklı olmayanın ilmi yoktur. İlmi olmayanın gayesi ve maksadı yoktur. İradesi de yoktur. İradesi şuursuz şey, şuurlu hareket nasıl yapar? Akılsız şey nasıl akıllı hareket yapar? Bu mümkün değil ki. Ağaç şuurlu mu? Hava zerresi şuurlu mu? Yok. Niye şuurlu yapıyor? İşte bu da Cenab-ı Hakk'ı tarif ettiriyor. Niye? Şuursuzların yapmış oldukları hareket şuurluyu gösteriyor. Mesela cansız topraktan hayat çıkıyor. Cansızdan hayat çıktığına göre çıkan hayat toprağa benzemiyorsa demek ki topraktan çıkmıyor hayat. Ağaç topraktan çıkıyor ama hayatı topraktan değil. Ha, toprakta hayat yok, suda hayat yok, çekirdekte hayat yok, güneşte hayat yok, suda yok, havada yok. Ama ağaç canlı, sen de canlısın. Ha, demek ki hayatsızdan hayatın çıkması gösteriyor ki orası perdedir.
Onun arkasından birisi yansıtıyor. Ayna gibi. Aynada bahçe yansıyor. Ya bahçe hariçtedir, buraya yansıyor veya bahçe bunun içindedir. Bir çevirdik, aa bahçe kayboldu. Demek bunun içinde değil. Ha, maddenin içinde hayat yoktur. Olsaydı kendisine hayat verirdi. Niye? Kel diyor ilaç yapabilse kafasına sürerdi. Hayat verseydi toprak kendisi hayatta olurdu. İki, şimdi yağmura bakıyoruz. Sonra yağmura bakıyor, görüyoruz ki o latif ve berrak ve tatlı ve hiçten ve gaybi bir hazine-i rahmetten gönderilen katrelerde o kadar rahmani hediyeler ve vazifeler var ki güya rahmet tecessüm ederek katreler suretinde hazine-i rahmaniyeden akıyorlar manasında olduğundan yağmura rahmet namı verilmiştir. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu yağmuru yapmak için kullanılan teknoloji ve masrafa bakın. Güneşi vuracaksın. Şimdi denizleri buharlaştıracaksın. Aslı yapısına dönüştüreceksin. Hiç gözükmeyecek. Enerji gibi gözükecek. Su, buharı. Sonra yukarıda belirli yere kadar gelince fazla atmosferden uçmasın diye orada tutup bulut yapacaksın. Sonra ihtiyaç yerlerine yağmur, kar, dolu bırakacaksın. Yani eğer bu sistem olmazsa, yağmur sistemi olmazsa, hortumla dağlar sulanır mı? Şimdi yağmur tanesi gülün bile yaprağını zedelemiyor. 16 kattan yağmur tanesi kadar bir ağırlığı tapene bıraksalar, delmesi acıtır değil mi? Biliyorsunuz ki bir şeyin hızı arttıkça kuvveti artar. Kuvvet arttıkça ivmesi artar. İvme de 1 bölü 2 AT kare. A eşittir 1 bölü 2 AT kare. İvmesi arttıkça gücü artacak. Çünkü peki yukarıdan aşağı ivmesi ne olur ya? Kurşun ya. Ama kimsenin kafasını delmiyor. Ondan sonra rüzgar ağaçları deviriyor. Çatıları uçuruyor. İki kar tanesini ve yağmur tanesini birleştiremiyor. Yani eğer düşünün iki tane kar tanesi birleşse neye benzer? Dağın tepesinde kar topu yapıp da yukarıdan aşağı bıraktığın zaman vadide ne olur? Dev bir kütle olur. Şimdi 16 kilometreden kar bitişte bitişe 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 ne olur? Aşağıya toz gibi iner sana. Şimdi ne yapıyor? O fırtına çatıyı uçuruyor, dalı koparıyor, bacayı koparıyor, arabaları bilmem ne yapıyor değil mi? Hortumlar, kasırgalar 200 kilometreden, 150 kilometreden esen rüzgarlar var. Ama yağmur tanesini, kar tanesi ne yapmış? A, efendim, artı ve eksi yüklü. Tamam da bunu sistemi ya böyle yapacaksın ki çarpışmasın. Yani bu artı ve eksiği varsa onu biz düşünmeden, bilmeden önce, bizden önce birisi düşünmüş. Biz onu öğrendik, bilim adamı olduk. Niye çarpmıyor? Şundan dolayı. Niye? Ha, çünkü diyor, o zaman bilim adamı olduk. Peki biz onları bilmeden önce yapılmıyor muydu? Bizim fizikçi şöyle derdi. Çocuklar derdi, hiç unutmuyorum lisede. Yıldızlar nasıl duruyor biliyor musun dedi. Yıldızın, iki yıldızın diyor kütlesinin çarpımı arasındaki mesafenin karesiyle doğru orantılıdır. Yani M1 çarpı M2 bölü D kare. Bunun hürmetine diyor yıldızlar duruyor.
Dayanamadım tabii ben. Dedim hocam bu formül bulunmadan önce yıldızlar durmuyor muydu? Sen olaya bakarak formülize ettin. Sen yapmadan önce o formül zaten fiilen vardı. Yani sen kar tanesinde artı ve eksi yüklü enerjiler birbirini ittiğinden yapışmıyor. Doğru, işte bunu yapan bunu düşünerek yapışmasın diye böyle yüklemiş. Yani sen bunu bilme ile oradaki maharet yok olmuyor ki. Sen adam ameliyat nasıl yaptı diye bildin diye doktorluğu inkar mı etmen gerekiyor? Anladık mı burayı? Adam beyni nasıl ameliyat etti? Tarif etti sana. Ha tabii canım. Bildin sen. Yani senin bilmen ameliyatın nasıl olduğunu adamın doktorluğun basitliğini mi iktiza ediyor? Ne diyeceksin? Vay be, ben bilmeden önce adam benden önce bildi, ameliyat yaptı. Ha, sen bilmeden önce yağmur tanesine bu enerjileri yükleyip kodlamış ki böyle olsun diye. Böyle netice verecek diye. Çünkü niye? Bu gömleği yapan elimi ve beni kastetmiş. Beni bilmeyen bu kollara mana verebilir misiniz? İnsansız bu gömleği düşünün. Allah Allah ya, bunu niye taktı ya? Ha bunlar niye koymuş ya? İnsansız buna mana verebilir misiniz? Bir manası yok. Bunu düşünün. Gözlüğü. Şimdi insansız düşünelim. Ya bu adam bunu niye eğmiş ya? Bu kafa yemiş galiba. Allah Allah. Bir de bak hele. Buraya çukur yapmış. Buraya şey. Ya böyle olması lazım. Bu değil. Ama vakti koyuyoruz buraya. He. Buraya takıyoruz. He. Ha kainat da he işte. Kainatı da insansız ve ahiretsiz izah edilemez. Niye edilemez? Çünkü kainatın içinin neresine bakarsanız bakın manasızlık yok, abes yok, hikmetsizlik yok, tesadüf yok, hep ilim var. Eğer bu kainatın sonunda ahiret yoksa kainat komple israf olmaz. Kainatın içinde tasarrufa, kainat böyle düşünün. Kainatın içindeki icraat hikmetli, ilimli, gayeli, maksatlı. Bu kainatın sonunda ahiret olmasa komple kainat ne olur? Manasız olur yani. Demek ki ahiret olmazsa şu dünyanın hiçbir manası yok. Niye manası? Anne karnındaki çocuğa göre dünya yoksa çocuğun hiçbir organın manası yoktur. Gözüne işe yarayacak yok. Ayağın manası var mı? Dünya yoksa anne karnındaki çocuk. O ki dünyaya gelmeyecek. Anne karnındaki çocuğun ayağı, kolu, gözü, kulağı ne işe yarayacak? Ha burada değer alıyor. İnsanın ruhu da ahiret noktasında değer alacak. Niye? Burada işe yaramıyor ki insanın ruhu. Beka duygusu işe yarıyor mu? Sonsuzluk duygusu, bir anda her yerde olma duygusu, değil mi? Adalet duygusu, zalimlikler var. Lezzete alışmama duygusu var. Hangi duygu bu dünyada tatmin olmuş ki oluyor? Hiçbir duygun tatmin olmaz. Devam edeyim. Demek ki yağmur o kadar harika, mükemmel ki insanoğlu bile müthiş bir sanatını konuştursa bile varı bile ortaya koyamaz. Bir tanesini anlatayım. Ben İstanbul'da yaşamış insanım. Yaşıyorum orada. Fi tarihinde İstanbul'da su yoktu. Adamlar musluklarınızdan dedi siyasetçiler, bazıları propaganda yapardı rey için. Musluğunuzdan su değil su akıtacağım demişti.
Şimdi süt değil su vesaire, susuzluk olduğu dönem. Büyükçekmece'deydim. Göl var Büyükçekmece'de. Gölün kenarında otururken belediye anonsu geldi. Hemen belediye bağırıyor, hemen buraları terk edin. Meğer Yeşilköy'den uçak kalkmış, bulutu bekliyorlar. Yağmur da yok. Yağmur yok. Yağmur, bir de bulutun üzerine bomba atacak bulut da yok. Aylarca bulut yok. Bulutu takip ediyorlar. En sonunda efendim Büyükçekmece Gölü'nün oralarına bulut gözükmüş. Yeşilköy'den kalkmış. Biz de orada. Çünkü niye hemen kalkın diyorlar? Çünkü bu bulutun üzerine bombayı atınca buluttaki yağmur tane tane düşmezmiş. Ev gibi, araba gibi kütle yani ne denk gelirse. Şimdi düşün, yukarıdan aşağı araba gibi bir kütle, yağmur kütlesi senin tepene indi. Şimdi krom dioksit. Krom dioksit diye maddeleri üzerine koyunca buluttaki o enerji çözülüyor. Çözülünce artık denge yok. Denge olmayınca ne kütle? Bina gibi, araba gibi, ev gibi, en küçük parça neyse, ne denk gelirse. Peki tam gelene kadar baktık ki biz de doğru kaçtık. Bulut yok, kayboldu, uçaklar geri döndü. En muanit inkarcı da, yani siyaset hiç alakam yok. Hiç inanın, hiç biliyorsunuz. Hiç alakam yok ama bunu da dememiş geçemeyeceğim ya. İstanbul'da içim yanmış olarak, susuzluktan insan olarak. Demişler ki bu adama, ya bu adam başka birisi geldi senden sonra, şimdi barajları açıyorlar, barajlar patlıyor, su çok, yağmur çok. Senin zamanında bulut bile yok. Niçin böyle oldu dediler, dediğini söylüyorum. Sirkeci'den Kadıköy'e geçiyor bu adam. Gazeteciler vapurda bu adama soruyorlar. Aynen resmi de şöyle, adam şöyle. Diyor ki adam, onun demiş yukarıdakiyle arası iyi. Şimdi şimşeğe bakalım. Şimşeğe bakar ve rad gök gürültüsünü dinler. Görür ki pek acip ve garip hizmetlerde çalıştırıyorlar. Eğer diyor bir sene hiç şimşek çakmasa, gök gürültüsü olmasa, dağlardaki otun olabilmesi için bir metrekareye diyor 4,5 kilo azot gübresi atılması lazım. Gübrelenmesi lazım ki ot olsun. Dağlardaki otlar nasıl büyüyor değil mi ağaçlar? Gözünü çeker, aklına bakar. Kendi kendine der ki atılmış pamuk gibi bu camit. Yani sonra bak bu olayları seyrettikten sonra adam bakar, atılmış pamuk gibi diyor ki bu bulutları atılmış hakikaten pamuk yani bulutu. Şuursuz bulut elbette bizleri bilmez. Bulut nereden bilecek bizi? Pamuk gibi atılmış. Nereye ne ihtiyaç var? Tak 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 o kadar. Niye o kadar kesip de gitmiyor? Ne kadar lazım o kadar. Pamuk gibi bulut, atılmış bulut, cansız bulut, şuursuz bulut elbette bizleri bilmez. Bize acıyıp imdadımıza kendi kendine koşmaz. Emirsiz meydana çıkmaz. Bu cansız, şuursuz bulut elbette bizleri bilmez ve bizlere acıyıp imdadımıza kendi kendine koşmaz. Bulut niye benim köyüme geldi? Niye buraya Schweinfurt'a geldi? Çok akıllı, öyle bakıyor. <laughs> Ulan abi adamlara bak ya. Saf adamlar ektiler, biçtiler, sulayamıyorlar bunları. Bunları bir sulayayım. Düşünüyor.
Aklediyor. Dediği gibi kardeşimiz 500 kilometreden o denizden buharlaşan su buraya geldi, bizi suluyor. Sonra kar tanesi olarak indiriyor. Ağaçların tepelerine beyaz kar tanesi. Neyle yaptın onu? Suyla bu. Ve her bir kar tanesi ki 40 bin tane yapmışlar. 40 bin tane kameraya çekmişler. Hepsinin geometrik şekli farklı biliyorsun. Her kar tanesinin geometrik şekli böyle ince böyle resmini çekiyorlar, büyütüyorlar. Ben gördüm bilgisayarda, internette indirmişlerdi. Yaklaşık olarak 20-30 tane indirmişler. Çünkü meraklı olduğum için böyle şeyleri kim ne buluyorsa bana haber veriyor. Nasıl gördüm biliyor musun? Mesela kar tanesine bakıyorum, mağara var, ova gibi, dağlar gibi. Şekillenmiş o, zerreler şekillenmiş böyle. İnişti çıkıştı bilmem neli. Acayip acayip şekiller ya. Dedim ki Ali'ydi. Redox bilgisayar. Ali dedim bir sok beni oraya. Bir program var içine sokuyor kar. Ulan sok beni içine dedim ya. Bu şey, bu tanenin içine ha. Böyle hani bir şey de çok hoşuma gidiyor. Kusura bakmasın yaşımız büyük ama oyunlar var yani. Oyun ama şu arabanın içine sokuyorsun böyle. Arabanın içinde uçak veya araba. Şimdi aynı şeyler hissediyorum. Ula devrildim falan. Dışarıdan değil de içeriye beni içeriye programa biliyorsunuz değil mi onu?
Var evet.
Yani dışarıdan arabayı kontrol değil de.
Bu zim z evet.
Simülatör. Simülatör.
Evet.
He, bak öyle. Çünkü niye? Zihnim egzersiz oluyor. Öyle sanki iç kafamdaki böyle yoğunluk sanki boşanıyor gibi. Böyle değişiklik oluyor. Yani böyle şeyler bulut aynı öyle gidiyor. Ulan dedim sok beni içeri. O bulut tanesinin içine dolaştırıyor beni. Subhanallah. Dağlar, tepeler, inişti çıkıştı. Allah Allah ya. Allah ne program ya. Ne modelist Allah ya. Bak herkesin modeline bak ya. Nasıl ya? Herkes de burun aynı yerde, göz aynı yerde, kulak aynı yerde. Herkes de model ayrı. Sesler ayrı, elsinetikum elvanikum. Lisan, hatta hepimiz gülsek ha diye sanki orkestra şefliği gibi herkesin gülmesi de farklı. Nasıl bir modelist? Anlamıyorum ki ya. Her bir kar tanesini nasıl yaptın ya Rabbi ya? Nasıl bir usta? Yorulmadın mı sen ya? Değil mi? Anne kanı da
Yani ruhlar aynı ama yani genelde.
ruhlar daha acayip değil mi?
Evet.
Ruhlar esas oradan kaynaklıyor farklılık.
Yani her kişinin kendisine ait olan ruhu.
Tabii müstakil. Herkes de bir kere efendim burun kulak aynı olmakla beraber maddede bu kadar farklı yapabilen Allah. Maddede efendim daha birbirine yakın olur benzeme. Ruhta hiç benzeme olmaz zaten. Hiç benzemiyor. Ruh aleminde neler oluyor senin şu anda iç aleminde bilmiyorum ki. Belki ruhlar daha acayip ya. Şimdi o ruhlara değil ama en azından cesedini diyor ayet. Diyor ki elsinetüküm lisanınız ve elvanikum renkleriniz, simalarınız, parmak uçlarınız. Hatta bir ayeti kerimede sizi tekrar yaratmak şöyle dursun.
Yani koca vücuttan sırf buraya nazarı çeviriyor. Parmağınızın ucunu bile bir araya getirmeye kadiriz demek suretiyle insanların düşüncesini, nazarını buraya çeviriyor. <coughs> Ama 1400 sene önce bu parmak izinden bahsediliyor. Bakın bu kadar organların içinde sizin tekrar iadeniz şöyle dursun, parmak uçlarınızı bile bir araya getirmeye kadiriz diyor. Çok acayip. Niye buraya çeviriyor nazarı ki? Değil mi? Çok hiç düşünmediğimiz yer. Acayip bir şey ya. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam nereden bilecek bunu ya? Nereden bunu şey yapıyor? Mesela biz diyor kainatı sabit zannediyoruz, oysa genişlendiriyoruz diyor. Meal değil mi? Kainat genişliyor değil mi? Nereden bilecek bu? Benim bildiğime göre Muhammed Aleyhisselatü Vesselam astrofizik okumamıştır. Fizik okumamış ya. Nasıl bir adam ya? Nasıl der oradan ya? 1400 sene önce ne diyorsun sen? Kainatı genişlendiriyoruz. Sonra kendi kendine koşmaz o bulut. Emirsiz meydana çıkmaz, gizlenmez. Belki gayet kadir ve rahim bir kumandanın emriyle hareket eder ki iz bırakmadan gizlenir. Buluta bir baktın. Aa ne oldu? Yok, iz bırakmamış. Gizlendi gitti. Defate meydana çıkar, iş başına geçer, gayet faal ve mutal, gayet cilve ve haşmetli ile devam eder. El Fatiha.